Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Melek Zübeyde Arca'nın çantasında ne var çekiyor. Ama çantayı göstersen kardeşim. Ne biçim kamera
Merhaba Melek, çantanı gösterir misin bize?
Çantanı nereden aldın?
Polonya'dan.
Oh shit. İçine bakabilir miyiz?
Çok vakitiniz varsa evet.
Evet.
Tamam. Bir tane cüzdan. Bir tane daha cüzdan.
Pardon.
Oha.
Dur.
Çok merak.
3 cüzdanla ne yaptın?
Bu benim cüzdan.
Susacaksın.
O cüzdanlar düşerse kalp krizinden gidersin biliyorsun.
Bir tane gözlüğüm var. Bunu saçımı şekillendirmek için kullanıyorum.
Miyopsunuz galiba sürekli yanınızda sanki.
Yok, sadece saçımı. Bir de makyaj çantam var. Bu makyaj çantamda
Bohça gibi.
bir tane
Pompa.
pompon.
İşte o var. Pompon var.
Bir tane pudram var.
Bitmiş.
Sabahtan beri ağlıyorum pudra almak için, bulamıyorum.
Tamam. Dış sesimiz burada. İlgiyi Melek Hanım'ın üzerine çekiyoruz.
4 tane kapatıcım var.
Maşallah zengin adam.
Kandilsiniz galiba.
3 tane allığım var. 3 aldık.
Maşallah.
Şey, ha bu da aldıkmış, tamam.
Polonya'dan.
Az daha pazar aldığı diyecektim buna, şaka yap.
Allah.
<laughs> Ben de bir milyoncu. <laughs> Tamam. Ara ara bitmiyor.
Oha.
Ya sen vallahi köpeksin, doyumsuzsun. <laughs> Bunlar ne oğlum?
4 tane rimelim var. Bu arada bunlar sadece pahalı olduğu, yani en azından
Bu piç zengin bu arada, fakir mi? Yalan her şey.
Susun be.
Tamam siktir git artık çantanın devamına bakalım.
Dur be, dur be, dur be. 2 tane şey var.
Ben allığı alıyorum.
Kaş şeyim var.
Oha, sende niye bundan var?
Niye olmasın?
Niye olmasın?
Bu ne kadar pahalı biliyor musun?
Biliyorum.
Bitmiş mi?
Bir tane aydınlatıcım var.
He, bu ne amına? He.
Gel kaşında uygula.
İki tane de birkaç tane de fırça var.
Ben kaşlarımı açtım, fark ettin mi?
Evet fark ettim ama bir şey demedim.
Fark ettim.
Neden?
Bir iki tane bir tint falan var yani.
Bilmiyorum değil.
Çok bir şey yok.
He tamam.
Az.
Tamam yarram he.
Ama kaşının yarısını.
O çok pahalı, onu sonra koyarsın.
Yukarı tarasana.
Ha, yukarı mı tarıyorum?
Evet, bunun olayı.
Bir tane diş fırçası var.
Ama Justin Bieber'a benzeyeceksin.
He.
Melek.
Durun bir. İlgiyi bana, ilgi bana.
Halil İşba.
Bir tane
Bakayım nasıl insana kötü mü insan oldu?
diş fırçası ve diş macunu var.
Yarram bu ne, tamam devam et.
Bunlar niye var?
<laughs> Onca şeyin içinden bunları. Bu ne bu ne?
Ya diğeri nerede?
Bit pazarına döndürmüşsün çantanı.
Diğeri nerede?
Neyi nerede?
En sevdiğim parfümüm nerede?
Bir de kategoriye koymuş hepsini.
<laughs> 3 tane parfümüm var.
<laughs>
Bugün alacaktım bir tane, bulamadım.
Aynen.
Oha.
İstediğimden yoktu. Bir tane makyaj çıkarıcı.
Devam et.
Saç var makyaj. Pis olduğunu buradan anlıyoruz.
Evet.
Kapağı da sonradan çıkıyor.
Abi her şeyi anlarım da yani.
Gloss ve çok önemli bir şey. Bir tane kırık ayna var.
Ne?
Ayna ayna söyle bana.
Ama bunu çöpe atmayı çok üşeniyorum. Çöp.
Pis.
Evet. Bir tane diş ilacı var.
<laughs> Kafayı çekiyor.
Bunu biraz daha güzel çeker misin beni? Geriden çantam falan gözüksün.
Pardon.
Kameraman çok kötü.
Evet.
Pardon.
Bir tane diş ilacım var. Dişim falan ağrısa diye. Bir tane tarak. Bir tane daha nemlendirici. Bir tane sivilcelerim olursa diye hemen sürmek için. <laughs> Bir tane rulon.
Ne almak için? Ne dedi?
<laughs>
<laughs> Rulon dedim.
Bir de bunu getirmiş.
Anahtarım var. Bence en normal olan. İki tane şeyim var.
Şey ne onlar?
İki tane çöp var ama bunları atmayayım çünkü bunların anısı var. Anısı var aşkım, anısı var. Bir tane tırnak... Aşkım çok kötü çekiyorsun.
Hayır.
Bir tane tırnak şeyi var.
Arkadaki amcaya bak ezik.
Ne?
Ya bakmayın.
Arkadaki amcaya bak kameradaki.
Tamam.
Kameradaki.
Gördüm.
Ben bunu şeyden, çalıştığım dükkandan çalmıştım. O yüzden anısı var.
<laughs> Çalmıştım. Bu arada ben de şeyden bir şey çalmıştım. Yaşmaktan.
Çalınır zaten.
Rozet çaldım.
Atma. İki tane dudak kalemi var.
Biri benim.
Senin mi? Bilmiyorum. Bir tane hupa lupa bir şey var.
Yeter sıkıldık buraya gel. Sus.
Bir tane kimlik var.
Teşhis etmek istiyoruz.
Bakabilir miyim fotoğrafına?
Doğrulamak istiyoruz.
Evet.
Hayır.
Ben gördüm ki. Ben onu pasaportta da görmüştüm.
5 tane, evet.
Ben görmedim onu.
4-5 tane de papara kartı var. Hepsi farklı renkli. Hazırlanıyorum bu arada.
Ya bunlar bizi mi takip ediyor? Gene burada Arifler.
Bir tane bu var.
Ne?
İki tane
Hani?
Bak sevgilisi de şu tarafta.
kapattın mı?
Hayır. He.
İki tane kalem var. Önemli.
Yoruldu.
Eminönü'nde evet abi yoruldum amına koyayım.
Sıkıldık artık.
Dur bir.
Part 2 yarın gelecek. Kanalımıza videomuza abone olmayı unutmayın.
Hayır, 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 hayır. İki <laughs> tane kulaklık var. Bir tane şarj aleti var.
Çok iğrenç ya.
Bir tane çakmak var.
Ya oha oha ya.
Bu çöp anısı var. Bir tane açacak var.
Annenin sana bohça hazırlamasına <laughs> gerek yok biliyor musun?
Bir tane şey var. 10 liram var.
Aa 10 lira.
Yarım saattir aradığın ayna. Bir de bu var. Bunu da çok seviyorum. Bunu yeni aldım. Bu kapak şey kapağı sanırım. Evet. Bir de işte bozuk paralar var. Ayna var.
Bu ne? Bunlar tırnaklarım galiba. <laughs>
Aynayı orada nasıl bulmaya becerdin?
Bu kadar. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şimdi her şeyi geri koyacağız.
Dur, benim dudak kalemim hangisi? 203. Tamam.
Bu da cimri köpek işte.
Tintini ver bir de. Hayır süreceğim.
He, tamam.
Tintini ver. Adamın burada da var ya.
Çantamda.
Gene fırça çıktı.
Tamam.
Kapatabilirsin.
Kanalımıza videomuza abone olmayı unutmayın.
Evet. Bunu YouTube'a atacağım çünkü anı olsun.
Bir daha yap. Sen kapanış yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hello. <laughs>
Tamam. Kanalımıza videomuza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.